Hepinize merhaba. Bully ile kaldığımız yerden devam et ne etmesi. Oylamada bunu seçtiniz. Ben de bunu oynuyorum. Benim gönlüm mafyadan yanaydı. Diyeceksiniz ebe adam madem mafya istiyordun neden mafya çekmiyorsun? Sizi çok sevdiğim için. Daha önceden de Bully diyordunuz bana. Oylamadan da Bully çıktı. Bully. Bully dememeye çalışıyorum. Bully. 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 Her neyse oyunun başına atlamak zorunda kaldım. Alt tab yaparken çok sıkıntı oluyor. Bilmiyorum, oyunda bir acayip var. PlayStation'dan port edildiği için oyun. O yüzden direkt buradan başladım. Başını zaten biliyorsunuzdur. Çocuğun arabada gidiyorlar. Annesi başka bir adamla evleniyor. Üvey babayı sevmiyor. Okula bırakıyorlar. Okulun girişinde yollu öğretmen bizi karşılıyor. Müdüre asılıyor. Müdürle aralarında aşna fişne yapıyorlar. Sonrasında burada bizi müdürün odasına gitmemizi istiyor. Ya bugün oyun ikinci indirişim. Diğer indirdiğim oyun, yani ilk indirdiğimde loadinglerde takılıyor oyun yükleme aralarına. Umarım burada da takılmaz. Burada takılırsa zaten bir daha yok size Bully Mully. Hah şöyle işte. Az önceki oyun çıldırttı beni. 3 tür kaldırıp indiriyorum, kaldırıp indiriyorum. Neyse en azından. Ah ya diğerinde buralar falan hep yoktu. Havada uçuyorduk falan. Eh rahatladım. Türkçe yamasını da indirdim. Dedim acaba sorun Türkçe yamada mı? Oo. Oo, bir dakika merdiven altına iniyorum. Bakacağım yerler var. Bakamıyorum. Hoppa. Ha. Siz bu oyunu bu yüzden çok seviyorsunuz değil mi? Siz Allah'ın liselileri. <laughs>
Hello there, ma'am.
Heh, geldik müdürün yanına. Ha, az önceki oyun demek ki bozukmuş.
Ah, yes.
İşte orijinal almazsanız böyle olur.
So you must be Hopkins.
Orijinalden yanayım. Orijinali desteklerim.
Uh-huh.
What? Uh-huh.
Korsana
What?
I meant yes, sir.
karşıyım ama bir birim şeye 2.2 birim ödemeye daha da karşıyım.
Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you?
Dolar fiyatları, lanet olsun dolar fiyatlarına.
Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff. Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Oyunun grafikleri falan da çok şey değil,
Come on, give me a break.
Yes, I've never met a boy like you.
aman aman. Çok merak ediyorum, siz bu oyunu niye bu kadar çok seviyorsunuz?
Never in all my life.
Ben sormadan önce de bir sürü isteyen vardı bunu oynamamı.
Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered.
Çok mu iyi oyun?
Tell me, why should I waste my time on you?
Çok mu güzel?
I don't know.
Bilmiyorum, hiç oynamadım ben bu oyunu.
Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy.
Türkçesi olması artı. Müdürleri hiç sevmem. Problemli müdürleri iki kere sevmem.
I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself.
Senle arkadaş arkadaş olmam ben. Sen al.
Miss Danvers, are you back yet?
Hah? Ha manyak, burnumu niye temizliyor bu benim?
Yes, headmaster.
Ben burnumla benim...
And I got your tea.
You are good to me, Miss Danvers.
Derdi ne? Bu Danvers, bu kapıda bizi karşılayan yollu bu.
No more than you deserve, headmaster.
Şırfınt seni.
Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired.
Pis.
Certainly, headmaster. Come along, boy. I haven't got all day.
And boy, remember, you will have a clean nose, so keep it clean, or we'll clean it for you.
Aa manyak. Bunun burunla derdi ne ya? Aha. Aa sana parmak. O şey. Bu arada yorumlarda yok.
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Bu kız kim be? Şişman. Ne biçim yürüyüş öyle?
Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend.
Bizimki tam bir baş belası galiba. Zaten tipten de belli.
I only give people what they have coming to them.
Aa küçülmüş de büyülmüş.
Where's your uniform, young Hopkins?
Yeni dost ve düşmanların edin.
Run along now, child.
Edinelim. Erkek öğrenci yurduna geri dön. Şuradan atlıyoruz. Buradan da atlıyoruz. Çok bedesim. Lisede sıkıyorsa bunları yapın hadi. Aha kapıda bela var.
You need this?
Aa, ne bu? Reputation gibi bir şey mi? Reputation mı arttıracağız bunlara, ne yapacağız? Neyse yorumlarda demişsiniz. Biri demiş küfür etmeyi hiç beceremiyorum falan. Haritaya bakmak için taba bak. Basayım.
I doubt you could stop me.
Hop kaydım. Ha bir dakika ben şuradan <laughs> kayacağım. Bakın ben de insanların annesiyle bir şeyler yapmayı, bacılarıyla daha başka şeyler yapmayı ben de biliyorum. Gerek yok. Bana küfür edemiyorsun. Yok neden küfür yok. Yok küfürsüz biz eğlenemiyoruz falan. Heh.
What time it is?
Hadi bakalım, hadi bakalım turuncu kafa. Ha evet dayak vakti.
Beat him down!
5'e 1. Ha, ben sizi yer miyim ya? Ben asıl siz. Bir 4. Neyle vuruyoruz? Lan. Ha, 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 ha. Rakibine nişan almak için sağ tuşa tıkla diyor. Sen bir dakika R yakala. Oh. Ha, kaldır şunu. Tamam. Yakala. Dur ittirme ya. Oh. Oh hareketlere bak. Tam bir... Ha, ha buna uğraşıyorum. Oh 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 oh. Ağzını yüzünü kırdım ya. Tamam bunu da yaptık. Yerde de tekmeledik. Şimdi zorba ile de biz 2 saattir ne yapıyoruz? Evet Eren sağ köşede 68 kiloda Eren gardını aldı. Turuncu kafayı sıkıştırdı. Conan O'Brien'i sıkıştırdı. Tuttu. Vuruyor. Çok güzel bir uppercut. Çok güzel bir diz. Muay Thai'de. Bir dakika. Ne dedi? Ne dedi? Ha altta şeymiş.
E bitti mi? Bir dakika, bitmedi. When you see humiliate.
It's the Bullworth.
Ha, şey yapacağız bunu. Ha, şey yapıyor burasını. Kıvır ne deniyordu bunun adına ya? Kolunu tutup çarşaf, ha, çarşaf yapıyoruz. <laughs> Ha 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 ha. Ben uğraşma. Senin döverim.
You're dead, new kid!
Bu çok büyük. Bu olmaz. Bu Bu ne be?
Hey, break it up!
King Kong okulu almışlar.
That's enough of that! Break it up! Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately!
Ben sisteme karşıyım. Üniforma falan giymem.
Aw, come on.
Çok güzelmiş oyunu. Çok eğlenceli.
Hey, you're the new kid.
Yeah, what's it to you?
Sen de yeni düşmanımsın.
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Ha, bu yeni arkadaşımız.
Hey, relax, friend. You're all pent up. Go easy or they put you on medication. They did to me. Boy nearly sent me insane.
Medikasyon. Medikasyon ne ya?
That's fascinating.
<laughs>
Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
Get off, man.
Bu bize uyuşturucu satacak.
Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
Oo, benim lisem. Taharettin Duran'a gelmişler.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends.
Gelmişiz.
So it's up to you.
Ben de lisede terör estirirdim.
You gonna play nice or what?
Yeah, sure.
Gören 30 metre uzaktan kaçardı beni.
Good. So how about I show you around?
<laughs>
We don't have a bar in the Bullworth, just a soda machine.
Sağlık barım sol tarafta. Sol taraf. <laughs> Soda makinesinden. Klasik şey bu. GTA. Soda iç, canın da olsun. Ha, 50 dolar da param var.
You should probably change into your
Can't go wrong with sugar and caffeine.
Dur bir tane daha açayım. Tam da olmadı.
uniform if you don't want to get in trouble.
Tamam, bir şeyler içmek canımı doldurur.
100% pure artificial flavor.
Doldurdum. Oyun oynayamıyoruz. Müdürü çizmişler. Müdürü şeytan yapmışlar. Ne haber?
This whole school is rotten to the core.
Seni gidi kılıbık.
If the sky fell on my head, I don't think I'd feel anywhere.
Şuraya gidelim. Bu ne? Kızların odası mı? Oo, değil. Burada masa. Burada. Ha, kıyafet giyeceğiz. Ha, üniforma giyeceğiz. Ha, bunda şey var. Elbise de var. Pijama. Dur, nasıl giyiyoruz? Giydim. Kabul et, left alt. Giydim. Giyemedim. Niye giyemiyorum? Ha. Ha, aman kastım alttakiymiş. Tamam, okunuyor. Tamam. Kabul ettim. Giydim. Çok moralim bozuk. Çok dertliyim. Hoşlandığım kız diğer çocuktan hoş.
Hey, how you doing? You must be the new kid. I'm Pete, Pete Kowalski.
Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead.
Pete.
Even my parents didn't hate me this quickly.
Pete. Pete çok küçük yalnız. Pete şey.
Well, welcome to Bullworth.
Okulun zekisi galiba.
It's a dump.
Önceden şey olmuş.
Great. I've been expelled from anywhere halfway decent.
Sınıf atlamış.
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really Bad.
Ha, gel. Bunlar bizim arkadaşlarımız.
Give up the tough guy act, pal.
Hey man, what's your problem?
Oo, bu da şey, bizim aklımızı başımıza getirecek çocuk.
ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me. Oh, I see you've met the dorm's mascot.
Belli maskot.
Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school.
Top top. Aa, Topişko. <laughs> Boydan belli zaten.
Petey, haven't you got some imaginary friends to annoy?
Gerçi lisede kızlar daha almıyordu.
Why don't you leave me alone, Gary?
Ya alır mı? Biz, ben, hepimiz.
Look at you. Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty.
Okulun bu çocuğun armasında yılan var.
What's your problem?
Bu kesin Voldemort'un şeyi, yardımcısı neydi onun adı?
I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison.
Voldemort gençliği. Neydi o ya? Tom Riddle mıydı?
Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here?
<laughs> Oh, now look what you've done, Pete. Jimmy can't stand you already.
Ha, adımız Jimmy. <laughs> Oyuna dair hiçbir şey bilmiyorum ya. Ha, burada kaydediyoruz. Ne bu? Günlük mü? Anı defteri mi? Şey mi? Mezuniyet şeyi mi? Dosya 1 kaydet. Save left alt. Tuşları çok tırt. Evet. Left alt to continue. %0.81'ini tamamladık. Şurada bir yıldız var. Yıldız alıp güç. New task. Şey. Yeni görev alacağız. Buradan değil. Aa, ne yaptı? E ben seni döver. İkinciye de vurdum. Yanlışlıkla oldu. Dur. Şey, kilolu arkadaşım. Anında yere sererim. Sen kimsin? Neyse, yıldıza gidelim. Ben videosunda gördüm bunu. Kaykay istiyorum ben. Kaykayımı verin bana. Koşma neydi? Left alt. Tamam. Aa, okulda herkes problemli ya. Birbirine dalıyor. Şey gibi bu San Andreas'ta şehirde kaos çıkıyordu. Herkes birbiriyle şey yapıyordu. Dövüşüyordu. Başta burası benim okulum. Ha, patronun kim olduğunu göstereceğiz şimdi herkese.
Hey, Jimmy, let me show you around this prison.
Şey, hapishane. Ha, okula hapishane diyor. Bu bizim takıldığımız çocuk.
That's Russell's locker. You know, the big ape who almost put you in the hospital.
Ha, az önceki şey bu. Böyle yapan. Ne? Apologize diyor. Hold. Sağ tuş. Left alt.
I'm really sorry.
Ha, buna sağ yandaki. Ha, para. E ben buna para mı vereceğim? Kaç dolarım gitti? 2 dolarım. Aa, ben kendimi buna yedirmem diyeceğim de hayvanat çok büyük. Tipe bak.
Come on, let's Into it and steal something. That'll teach him.
Ha, bunu şey yapacağız.
Silly like that.
Şeyini kıracağız. Ha, parayı verdik ama. Gitsin. Buna kıraydık.
Don't let the prefects see you break any rules. They'll hurt you.
Oldu. Oldu. Ha, ben 2 saattir yanlış yapıyormuşum ya. Basılı mı tutacakmışım? Ne yapacakmışım?
Well done.
Tehlike metrem. Yaptığım suçlara göre artar. Başkanlar. Başkanlarla ne işim var? Ha, beni yakalamaya. Kaçacağız mı şimdi bundan? Hadi bakalım. Ama kaçamam ki ben bundan. Bu siyahi. Çok hızlı koşar. Kendi koştu.
We need like snack break and tea break.
Ay hayır lan, ne yapıyorsun? Aa, çocuğun kitabını çal. Aa, buraya saklandım. <laughs> Tehlike metrem. <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim. Bu şey yalnız direkt humiliate. Hayır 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 hayır.
Come on, psycho.
Aa, dur, şeyim çıktı yine.
This
Bir dakika, ben yine saklanayım şuraya. Evet.
Hide here.
Siz beni. Ha, bunlardan kurtulmanın yolu buymuş. Bela kola, Bim kola. Bim kola ne ya, şey gibi, Bim gibi, bizim Bim. Birleşmiş marketler. Sıradaki görevimiz ne? Çok sevdim onu, çok eğlenceli. Burada ne var? Bilgi panosunu oku. Burada çok önemli bilgiler olur. Gel ara sıra burayı oku. Kültürün artsın dedi bana. Jimmy, Millie.
Oh, man! There's that weird chick Eunice.
Ama az önce bu kız biliyorum.
Let's have some fun with her.
İnis.
Go.
Ne yapıyoruz?
See what she wants.
İnis. Ne biçim isim o ya? Ben buna Hayriye diyorum. Bunun adı Hayriye.
Hey, you.
Aa, kızın çikolatasını çalmışlar. Kıyamam, tüh, daha fazla kilo alamayacağım. Şekerin de çıkmayacak, düşmeyecek. Tövbe yarabbim. Bunun için ağlanır mı ya? Kız yolumdan. Oo. Oo. Okulda çok güzel kızlar var ha. Sen değil yeşilli. Sen. Kırmızı kafa.
Start a rumor about me. I have to drink.
Bakalım erkekler. Oo, erkekler tuvaletinde.
There is.
Bunun kafasını klozete sokmazsak.
Show 'em what you're made of.
Target. Ne diyeceğim? Neye basacağım? Left alt. Konuş. Space küçük düşür. Evet, kafasını tuvalete sok. Kafasını tuvalete sok. Bak yine çarşaf yapıyor.
Kafasını tuvalete sokmadıktan sonra. <coughs> Ay affedersin. <coughs> Pardon. Kafasını tuvalete niye sokmadık ya? Keşke sokaydık. Hayriye! Bebişim ben geldim. <laughs> Çok uzun yoldan al sana çikolata.
Wanna make out?
Aa. Ay çıkma teklifi abi. Rezalet. Hoşuma mı gitti bu benim? Sevmedim mi? Ne oldu?
Actually kissed her. Let's go to the calf.
Dur.
I'll show you who's who.
Ne yapıyorsun lan sen? Dur, ne yapıyorduk? Bir dakika, nasıl yapıyorduk? He? Aa, bana vuruyor.
You wanna fight?
Ha? You wanna fight? Ha? You wanna fight? You wanna... Ha, vurdu, omzuma vurdu. Bir dakika, bunu da şey yapalım.
You're stupid and ugly.
He? Space.
You think you're tough.
Hayır hayır, kıza değil lan. <laughs> Kıza değil. Ben al sana. Al senin ben ağzına yüzüne kırarım şurada. Sonra da giderim kızlar tuvaletinde tehlike metrem bitsin. Kullanayım. Aa, kızlar tuvaletine şeye gidiyorum. Haneye tecavüz diyor. Aa, kızlar tuvaletine girilir mi kızlar? Aa, İyicin de geldi. Kız pipimi gördün. Daha ama çok hızlı gidiyoruz ha, bak az önce öpüştük şimdi de. Kırmızılardan kaçmamız lazım. Sen çok cılızsın, yok. Keyfim. Kız peşimden gelip durma. <laughs> Aa, manyak. Bu ne biçim bir okul? Allah kahretmesin. Aa, adama vurdu. Neyse ben karışmam. Allah sizin belanızı vermiş zaten. Kafeye geldik. Okulun kimin olduğunu göstereceğiz. Zevkliymiş ya oyun. Sevdim.
Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal.
Aa, bak okulun en popüler kızıyla.
Over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
Bunlar benden.
They look pretty harmless.
Benim tayfa bunlar.
They're actually sneaky bastards.
Masaüstü oyun bilmem ne falan filan.
Their turf is the library.
Bir dakika. Ha, bu okulun en şey kızı, adı da
And those are the preps. They're all money and condescending attitude.
Yeah, massively inbred and completely brainless.
Buse. Yanında da Amerikan futbol takımı kaptanı
Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers.
Mert.
<laughs> They think they're tough.
Greasers mı bunlar, şey mi?
Or at least try to look tough.
Ya
Wouldn't advise messing with them, at least not yet. They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks.
Jocks. Aa, bunlar okul futbol takımı şeyi.
These guys rule the school. Definitely avoid them.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
Bunlarla zaten başa çıkamayız.
You'll learn.
Tipe bak, omuzlara bak. Benim bütün bedenimden büyük.
Müdür mü bu? Burnumu temizlesene müdür. Burnumu temizle. Hümkürt. Hümkürt beni. <laughs> Radar sınıfın yerine. Ha, zil çaldı, sınıfa gitmemiz lazım. Tamam. 9'da başlar. 11.30'a kadar sürer. Bu kadar mı? Anasını satayım. Biz gittik mi? 9, 4 ne? Saat 9. Sol üstteki saat ile. Saatimiz de çıktı. Bu arada benim kafam şu an haritanın arkasında. Harita. Sınıf. Dur geç kaldım. <laughs> Kafam haritanın, onu bir dahakine aşağı alayım dedim, belki aşağı. Aa, geldim sınıfıma. Chemistry. Kimya. Kimyaya girdik. Hadi bakalım bomba.
What are you doing in here? Oh, right. Class.
Bu da şey. <laughs> Babam sınıfında vardı ya.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Hatırlamayan. Ekrandaki ikona göre W A W D.
Good job. Paying attention.
Yanlış yaparsam patlar mı?
Keep up the good work. You're almost done.
Vallahi 5 aldım ha.
Very James, keep your mind on what you're doing.
Aa, yanlış. Tekrar mı? Ulan bir tanecik şeyden. Ha, böyle ders olmaz olsun. Kimyam da birdi benim ha lisede.
Fascinating, isn't it?
Şeyle geçmiştim. Neydi? Okul bittikten sonra girdiğimiz sınavlar neydi?
Good work. You have a future in chemistry.
Bitirdim.
You may have a future ahead of you, young man.
Bir mi? Ha, bunlar da tam tersi. Biri iyi nottu değil mi?
It's easy when you know how.
Aa, Firecracker aldım. Odamda patlayıcı yapmak için kimya araçlarını...
And that...
<laughs> Allah'ım nasıl bir okula geldik biz? Aha, bu. <laughs> Lan.
No escape from the red man.
Ha? <laughs> Keko. <laughs> Ha, şeyler geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Şey nerede? Çöp kutusu bulun bana. Kız ne haber? Şş. Şş. Benimle çıkar mısın? Erkek arkadaşın mı? Hala hatır soruyordum. Size mutluluklar. Aa, ne yaptı? Gracer Sucks. Okulun içine grafiti. Şey. Müfettiş. Ha, bu kadar silah. Kaykay çıksın ya. Kaykay istiyorum ben. Çok sevdim ha. Hiç bırakısım yok oyunu. Bu yerdeki sarı şeyler ne? Görevmiş. Ayarlama.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
Kendini yapıyor gibi. Nasıl konuşuyorsun adam sen?
I'm just trying to fit in.
<laughs>
By fighting? By making a nuisance of yourself? That is not the Bullworth way, boy.
Yeah, you could have fooled me.
Nasıl Bullworth tarzı değildir? Bütün okul belaya batmış.
What?
I said you could have fooled me.
Bullworth tarzı değildir diyor.
This place is full of bullies and maniacs.
Ha, zaten bu da benim duygularımı şey yaptı.
Nonsense! That's just school spirit. Hijinks.
Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys.
Bu adam şeye benziyor. Örümcek Adam'daki gazeteci Jonah Jameson mıydı?
I want you to stop this nonsense, Hopkins.
Neydi, ona benziyor.
I want you to behave yourself. You might learn something.
Fine. Can I go now, sir?
Sir.
On your way.
Hey, I saw you sucking up to Crabblesnitch.
What? Shut up!
Yaladım mı?
Screw you, new kid. This is what we do to teachers' pets around here.
Ah, sapan var elinde.
You better not.
Aa, acıdı, göğsüm acıdı.
Yeah, come and get me.
Bir dakika, kimi yalamışım ben ya? Ben kimseyi yalamadım. Davis'in uzaklaşmasına izin verme. Tabii ben left alt'la koştuktan sonra space'te nasıl zıplayacağım acaba? Ne güzel port yapmışsınız aman. He is the X on the radar. Ben bunu kaybettim ya. Gitti. Basarak daha mı hızlı koşuyor? Ne yapıyor? Anlamadım ben. Kız kaçıl. Davis orada bekliyor. Aa, iki kişi beni... Aa, <laughs> kendim patlattım. Işın kola. En sevdiğim kola. Işın kola. Ah, tam bir erkek. Ha, okul değil mi sadece, harita gayet büyük mü? Seni... Dur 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 dur, yumruk alayım dur. Lan dur. Heh, shift. Tut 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 oğlum, vur. Vur uppercut. Benden uğraşma. Püf. Tükür üstüne. Bak yine bug'a girdi oyun. Basamıyorum. Heh, açıldı. Ha. <laughs> Lan oğlum vurma şunu şimdi, ırkçılıktan şey yapacaklar. Bir dakika, benim şeyim bitti mi? Aa, burada şey buldum. Şey kola. Belako, bin kola. Niye alamıyorum bunu? Böyle. İki tane. Ha? Aferin lan. Tut şunu, tut tut. Tamam, bu bitti. Şimdi ben senin... Bir dakika, olmadı. Senin değil. Sen. Aman sen kolay lokmaymışsın beni son anda bana. Bir dakika, şimdi Davis'le dövüşeceğiz. Davis'le dövüşmeden önce ışın kola aldım yine. Aa, Davis. Silah kilitlen. Al senin kafana. Ha, bunu şeyle döveceğiz. Bunu alabiliyoruz mu? Alıyoruz. Şey yap bu. Kabavanga! <laughs> Bunu çocuğa atabiliyoruz mu? Bir dakika. Evet. Tam 12'den yaşa. Davis'in şimdi sapanını alacağız. Oyunda sapan da var, onu da biliyorum.
Sapan kazandım. Yeah. Yeah. Liseyi baştan okumayı düşündüm şu an. Gruplarla saygı durumu. Evet, saygı durumu. Reputation var bunda.
Another job well done.
Nerede? Saygı durumum nerede? Bu kimya dersi. İngilizceden. İkindi mi? İkindi ne ya? <laughs> Ha, ikindi de İngilizce dersi. Ha, tek gün. Şey nerede? Saygı değerim nerede? Bilemedim. Sapan. Nasıl kullanıyor sapanı? Aa. <laughs> Aa, oyun çok zevkliymiş ya. Işın kola. <laughs> Firecracker'ım. Ha, bitti. Yapacağım. Dur bakayım. <laughs> Aa, Grease bunlar. Aa, ay ay, öldürdü beni. Öldür. Şey vur. Tekmele tekmele tekmele. Tut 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 tut. Tut tut tut. Aparkat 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 bit. Aa, öldüm. Zangief yaptı bana. Kaçar ben. Görüşürüz Pampa. <laughs> Seninle dövüşmek güzeldi. Kaç kaç. Aa, geliyor. O zaman. Aa, sumocu çıktı. Lan ne yapıyorsun? Vur Jimmy, Jimmy, Jimmy acıma, Jimmy. Jimmy bir daha tut. Shift çok ters yerde ya tuşları, ben bu tuşları değiştireceğim. Vur, sapan at. Aa, oturttu surat. Derse geç kalacağım senin yüzünden. Aa, beni arıyorlar. Kaykay istiyorum ya. Kaykay ne olur kaykay. Niye bitmiyor benim şeyim? İlla bir yere mi girmem lazım? Ha, çöp kutusu. Tamam. Çok güzel. Şimdi ben buradan çıkarken anlamayacak mı benim bundan saklandığımı? Dersi asma. Dersi asmam. Zil çaldı. Derse yetişmem gerek. Koş. İngilizce en sevdiğim ders. Bu bak, bu kızıl uzun fıstık hep karşıma çıkıyor. Hastayım ona. Dersim nerede? Üst katta. Hemen müdürün odası bu ama. Niye geldim ki ben? Ha, rubber band.
I was just looking for one of those.
Aman. Ben alıp pit pit atacağız sandım öyle şey yapıp silah yapıp. Ha, ders asma. Zaten görevin adı ders asma ya. Aman.
I really love
Şuradan kayalım. Hoppa. <laughs> Tamam ben de yapardım bunları lisede. Çok özledim liseyi, okulu.
Bunlar ne? Ha, milletin dolabını açıyoruz. İleride açarız. Burası değil. Şurası. Benim oda değil. Burası tuvalet. Ne haber kız bıdık? Hufflepuff. Aa hayır.
It's terrible that our privacy is invaded often.
Ha okul. Aman benim yurdum şeydi, şuradaydı. Oo, nerdlere karşı büyük savaş var burada. Şu ana kadar oyun kontrolleri dışında pek bir sıkıntım yok. Oyun kontrolleri bir tek ters bana. Onun dışında oyun gayet eğlenceli ve güzel.
Why do you always gotta try to be tough?
Ben şu oyunu bir saklayayım. Bugünlük yeter artık bu kadar. Çekil lan. Burası benim odam değilmiş zaten. Söylesene senin odan. Yeniyiz okulda aman. Aa burada şey yapabiliyorum. Firecracker yapayım bir dahaki bölüm. Bully'den bugün... Bully. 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 Bully'den bugünlük bu kadar. Oyun eğlenceliymiş. Şimdi anladım neden oynamak istediğinizi. Kimyadan 1 aldım. 5 aldım. Sıradaki ders İngilizce ama İngilizce yazacağız. Zaten İngilizce ne yapacağım İngilizceyi? Oyun Türkçe zaten. Türkçe ama yükledim, ne gerek var İngilizce dersine. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Facebook'tan beğenin. Twitter'dan takip edin. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki Bully videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.